Arkadaşlar, şu anda çok heyecanlıyım. Çünkü yirmi iki Robux'umla beraber sizi kendime kıyafet diyeceğim. Dizeceğim. Asker beri yirmi Robux'muş. Ee, ne desek acaba? Hmm. Ben bir tişörtlere bakıp geliyorum. Arkadaşlar, alacaklarımı buldum. Tıklayasım yok.
Diyor.
Tıklıyorum.
Gitti. Aldın gitti.
Aldım gitti lan. Ben ne yaptım? Neyse, yanında bunu da alalım. Artık çok rahatım artık. Her şeyden alıyorum. Umurumda değil nasıl olsa. <laughs> Tamam, şurada giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Karakterimi düzeltip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, geldim. Haydi giyelim. İlk olarak neyi gire giyelim? Ben böyle de gezerim bu arada, güzel çıkar. Anam, benim bilgisayar bug'a girdi yine. Giyince geliyorum hem. Arkadaşlar, geldim, karakterim yükleniyor. Yükleniyor. Yüklendi. Atletle geziyorum ya. Şu karizmaya bakın ya. Atletle geziyorum.
Ama
Samet Karataş asker, asker Türk'üne ya. Ge- gelince hemen geliyorum. Arkadaşlar, geldi, şu karizmaya bakın ya. Tamam, saçı giyiyorum. Hazır mıyız? Giydik. Geliyor mu? Gelince hemen videoyu başlatacağım. Arkadaşlar, geldi ve benim kardeşimin karakterine çok benziyor. <laughs> Videomuz bu buraya kadar değildi. Bir oyunda karakterimize bakalım. Arkadaşlar, bu arada Robux'umuz hala on. Arkadaşlar, karakterim yükleniyor. Yükleniyor. Hazır mıyız? Çok merak ediyorum. Bir dakika, yüklenince geliyorum. Arkadaşlar, ve son. Güzel oldu bence ya. Yakışıklı da oldu. Bay bay.